Oturacağız dur.
Melek görünüyor mu?
Başladın mı?
He.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz, kanalımıza, köyümüzün Sırlı Tarım'ın tarlasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli izleyicilerimiz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Bugünde Sırlı Tarım'dayız arkadaşlar. Bakın bize, gerek var mı size? Bugün buradayız. Yıkım ekibiyle 18 kişi buradayız arkadaşlar. Uğur Sırlı'nın tarlasındayız. Bazı arkadaşlar demiş ki İrafet'e iş yok, ekibi dağıldı demiş. Benim ekibim sağ yanlım ekibim, sol yanlım ekibim arkadaşlar. Vallahi bana iş vermiyor diyenlere, benim daha 4 kişi sırada bekliyor. Bura bittikten sonra daha 4 kişi de sırada var arkadaşlar. Bana bazıları soruyor. Yorum yazmışlar, Rafet abi bugün bu sefer işe gitmiyor mu diye soruyorlardı. Vallahi ben 4 tane daha sırada iş var arkadaşlar. Gideceğim, Ayşe yengemi daratmayayım, bunaltmayayım diye telefon açtı. Geldim burada, işlerim var benim. Sevgili dostlarım, ne olduk, ne yaptınız, nasılsınız? Pancar arkadaşlar, bunlar şeker pancarı. Pancar pakara girmeyle yağ sandım. Türk ata binmeyle bey oldum sanmış arkadaşlar. Lila günü de lak lakıyla geçiyor işte. Öyle. Ayşe yengem de patronumuz. Ne kız, ne gülüyor? Öyle işte. Sen ne oldun Ayşe yenge?
Vallahi şükür Allah'a iyi. Sen ne yaptın, ne ördün ya?
İyiyik vallahi, nasıl bu yüzün gülüyor. İyiyim vallahi, iyiyim vallahi, getirdin beni buraya. Gel İrafet, gel. Ben de iyi yere davet edecek sandım. Hardalların, sarı çiçeklerin içine getirdin, attın beni Ayşe yenge.
Şurada her yer yeşillik.
Hiç vallahi doğru. İyi iyi. Maşallah pancarınız da iyi. Daha çok mu iş?
Var, daha 3 günlük var.
3 gün mü? İyi olsun, gelelim gayrı canım, başladık, ne örelim.
Geleceğim tabii, başlamış.
Ayşe yenge, köyümüzün adamı, akraba.
Rafet abi başlamışken bırakma işi olmaz.
Ne?
Başlamışken bırakma işi olmaz.
İyi ki bak he, burayı koyalım da başka yere gidelim. Burası iş değil mi? Ne diyorsun sen? Kavan çıkaz mı kaçırıyor?
He.
He, ben nereye gideceğim?
Böyle iş vermiyorlar diye ben tarımcılık
Vallahi bana iş vermeyin. Başka ağalar demiş ki Rafet'e iş yok Demirciköy'de demiş. Sırlı tarımın göbeğinde oturuyorum. Baklavanın göbeğinde yiyorum. Bakın bize yine diyorum, gerek var mı o şahıslara? Arkadaşlar bazen şeyden çıkarıyorlar beni, şeraletten diyemez mi? Neydi kız onun adı? Ne?
Şiraze'den.
Ama ne Şirazi'den mi Şerazi'den mi? Çıkarıyorlar beni vallahi arkadaşlar. Şöyle yavaşça gösteriver, şöyle yavaşça gösteriver ekiplere ha. Göster. Göster göster ha. Gördünüz mü be? Kezban nasıl bakıyor bak. Adamım. Öyle işte arkadaşlar. Ne oldun başka Ayşe yenge? Anlat bakalım. Sen de bayınıyorsun, hap hap bayınıyorsun. Ağzına yemeni kapatıyorsun. Oo, ıngılışık yayla yokuş. Haydan şamaydı. İşler yolunda, Allah giymiş ne yakışır Ayşe'ye. Kendi benzer mor menekşeye. Albekte şemim gül salmış bir kokula.
Zaten gülüyor arkadaşlar, patronun annesi olur. Bu pancarın sahibinin annesi olur Ayşe yengem. Dostlarım, vallahi bu önde pancara geldik. Evvel gün 3-4 gün önce hava öğütün paklasındaydık. Ondan sonra da Patakiz'deydik. Ondan sonra da buradayız. Ondan sonra da Gülaş'tayım. Gülaş'tan sonra Camilören'deyim. Ondan sonra da Camilören'den çıktım yola. Demirci Koy'da mola vereceğim. Moladayım. Ondan sonra tekrar Camilören'e.
İzlemekte kalın da.
Patates sokumuna gideceğim. Ondan sonra nohut yolumuna gideceğim. Ihlara'ya gideceğim. Ihlara'ya. Ihlara'dan da telefon geldi dünya valla. Aradılar dün de Ihlara'dan. Orada nohuta gideceğim. Postu da oraya sereceğim. İne ine indim ırmak kıyına da dönüp bir diye bakmam. Demirci koyun yoluna diyeceğim. Bir elin ıhlara arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Vallahi eldivanlarımı da şişireyim bir şöyle. Onu gösterme, şunu gösterme. Şunu gösterme. Mavi Ha, aman Telefonumuzu ne kırarlar vallahi.
Yo asla. Vallahi göstermiyor. Yo, yo.
Bir siyah sopa atarlar bize.
Kim atacağım Mustafa?
He?
Kim atacak?
Ya belli mi olur alır elimden telefonumu kırar. Belli mi olur onun işi?
Biz de onu döverik.
Tilkiyle canavarın arkadaş olduğu gibi o kıraççılanı ne zaman çarpacağını bilemem adamı. Hey hıdır, allemdir kallemdir pancarın içinde adamı korkutur o koya.
Sarımsak ben eldivenimi sana mı attım?
He, eldiven mi arıyorsun ince? İyi ki kendini yitirme o pancar tarlalarında. İyi. Anlat bakalım Ayşe yenge, zaten ben konuşuyorum. Sen niye konuşmuyorsun hiç?
Seni dinliyorum ben de işte.
Tabu. Dine dine yoruldu kıcık, sen konuş da ben dinleyeyim. Aynı kulün enemine Mahmut emmimin kamyon sürdüğüne döndürüyorsun işi. Sen yorulduysan verecek da ben süreyim demiş. Sen konuş da ben dinleyeyim. Kulün enemine Mahmut emmimine yolculuğa gitmişler kamyonla Ayşe yenge. Kızılkaya'ya gelmişmiş. Kul Mahmut emmimi uyuyormuş, uyuklamış ıcık. Kulün enem de demiş ki kalk Mahmut'um kalk. Biricik de elin diye çıkrığı ben kıvradayım demiş direksiyona. O hesap biraz da sen var ıcık da sen konuş da ben dinleyeyim oturdum. Anlat bakalım be.
Vallahi biz buraya 6-7 gündür geliyor. İşte ne konuşacağım, tarladayız işte arkadaşlarına.
Ha, 7 gündür mü geliyorsun?
7 gündür geliyor.
Abo.
Bu 18 oldu.
Zorlu yemeye çoğaltmaya geliyor arkadaşlar. Gıcık giyinen yok gidiyor, gıcık oturuyor, gıcık yatıyor, gıcık uyuyor. Yemeye çoğaltıyor burada.
Yemeğe çoğaltma değil, pancar çok. pancar.
Vallahi Ben nasıl gittiğim illere işleri başardım, sonuna çıktım.
Ha, pancar çok.
Vallahi. Ne? Yo bu bitmez.
Daha aşağı taraf var.
De içeyim kız. Boğazımın deliği kurudu konuşacağım diye bir termos tutunca da termos. Şöyle gidiyor simit mi satıyorsun? Getir su içeyim kız Ayşegül.
Nurcan abla bir susal termos elinden dayanıp durma. Tas ihtiyaç yiyin elinde. Boyama gözün. Şunları da şöyle iyi sarsak iyi girmez mi pirincine kıymayla şöyle.
6.30.
Evet, kalık pişirirdik, yaprak pişirirdik, bunu öyle sarardık. Hiç yok.
Gelecekler evde oturur, halayıklar ayağına getirir, tırmanlar da yayılırlar, avratlardan gayrı.
Cacık.
Rafet abi.
Kalığı pancarı kim yiyor içi?
Rafet abi 7 dakika oldu.
Olsun. Olsun. Neyse arkadaşlar, öğlen yemeğinde evin oralarda çekeyim, yemek konurken çekeyim.
He. He.
Sevgili takipçilerim dinlendik. Kalkıp gidelim şöyle golümüzü neyi göster bir.
Göster şu arkanı manzarayı.
Ha, golleri neyi göster. Çevir bu yanına. Çevir. Arkadaşlar yemek yerken beni görüyor mu? Beni göster. Yemek yerken çay molasında, yemek molasında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Al.
Evet değerli takipçilerim, Ahmet Umut'un doğum günü var değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Pancar tarlasından çıktım. Bugün Mevlütcan'ın da doğum günü var. Arkadaşlar Ayşegül'ün hayatında şuradan geliyormuş annesi gilden. Değerli takipçilerim, Ayşegül bir selam ver.
Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Rafet'in kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hadi mum yak, koy koy.
Nasılsınız arkadaşlar?
Dur mum yansın ondan sonra.
Vallahi ben de annemgilden geliyordum. Normalde yürüyerek giderken ben şu taraftan dolanırdım. Ama motoru alınca şöyle bu taraftan dolanınca Rafet'le durmadan karşılaşıyor.
Hadi orada yanında da çekerek. Oraya git, orada çekerek gel.
Aynen öyle.
Ebesine.
Bunlar da dedi ki kadınlar hep birikmiş arkadaşlar, doğum günü kutluyorlarmış. Ahmet Umut kaç yaşına girdi Rafet Ahmet Umut?
Adam çok kalabalık.
Ahmet Umut 5 yaşına girdi.
He, 5'e giriyormuş. Doğum günü kutluyor canlar.
Medine'yi de çağırdık.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İçeride mi yakmaya götürdünüz?
Yakıp
Yakıp geleceğimiş içeriden.
Annem hadi içeriden su getir de içeyim diyor, susadım.
Bir de şişe getir haydi içeri.
Dolaptan varsa dolaptan getir.
Şöyle arkadaşlar pastayı da çekelim içeride.
Cam bardağı şişe.
Yakıp yakıyorlarmış.
Hadi orada ya. Mine çekiyor orada.
Yaktınız mı? Yaktınız mı Emine?
Sönüyor lan. Dur tamam yakacağız dur.
Selam ver bir selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Rafet'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Ahmet Umut'un doğum günü var. Doğum günü kutlayacağız.
Ahmet Umut şöyle çekil de baksınlar ablaların be. Bay bay et bir de ablalarına. Doğum günüm benim bugün de.
Daha dışarı.
Doğum günü yapıyor de.
Kaç yaşına girdin?
5.
8 lan.
8 değil 5.
Ha.
Sen telefonu kapat da sonra arasın kocan.
O sonra şey o görecek ya şimdi. Al. Bak babası.
Kafanı vurma.
Yıl onu yine söndürür.
Evet arkadaşlar.
Hadi yansın orada Mine getirme.
Şöyle.
Orada da yansın getirmesin.
Sönüyor ya, sönüyor.
Şurada yak, şurada yak, şurada yak. Yil söndürüyor. Yil söndürüyor, yak.
Yakıyorlar ha, meşale yakıyorlar. Apo. Öyle arkadaşlar, bugün doğum günümüz var. İyi ki doğdun Ahmet Umut.
İyi ki doğmuş. Ahmet Umut iyi ki doğmuş. Ahmet Umut iyi ki doğmuş. Oğlum doğmuş.
Havai fişek atıyorum arkadaşlar. Havai fişekleri de atıyor. Evet takipçi dostlarım. Havai fişeğini de attık.
20 senelik hediye oldu bu.
Ha, inci gelelim. Kesin bağırım, görü pastayı kesiyor, pastayı kesiyor, gezip durma. Sivari görü.
Gelin. Buranın değil mi?
Köpek ne değil, korktu da bana sandalyenin altına girdi.
Bunları tabağa koy.
Ayşegül getireyim de konuşacak mı?
Neyi?
Telefonu.
Hepimiz konuşuruz.
Tamam.
Tripod getirmeyi zanaat olmaz mı?
Yo ben şöyle gezdiririm, ne yapacağım?
Tripodunu getir takılı.
Tripodumu.
Ortalarına konuş.
Tripodumu takmama gerek.
Arkadaşlar havai fişek patladı dedik. Benim niye bakın hele hani sandalyenin altına girdi. Rafet gösterirler.
Apo kokmuş mu?
Korkmuş da sandalyenin altına girmiş.
Ayşegül dün kala tek geldin bu onda vasıtaya, iyi ne şanslısın.
Ama sen kalın pişirişini çekmemişsin Rafet. Pişirişini çekeydin.
Çektim.
Ha bir göstereydin.
Çektim pişirişin neyi. Vallahi sen görmedin mi?
Nice yıllara oğlumu nasip etsin iyi.
Amin inşallah.
İnşallah kurban olduğum Allah.
Tamam. Tamam.
Dilini ne diyedirme lan, Medine kesin de koyun tabaklara yürü.
Uşaklığını da göstersin. Askerliğini de göstersin.
Ayşegül tabakları at kes kal.
Medine kessin. Medine küçük küçük kessin.
Medine kesi bir küçük küçük.
Kes kes koy birer dilim var. Anca gider.
Kes Medine kes. Ayşegül anlat bakalım ne var ne yok başka.
Vallahi ne anlatayım Rahat. Bugün ben öyle temizlik yaptım evde.
Evde.
He.
Ne temizliği kız?
24 saat temizlik yaptım ben.
Ahmet Umut dön hele. Babana şöyle.
Hiç durmadan ev ora bura ev delli topluğun, delleyip topluğun.
Şeye gittik. Icık tarlada çiniktim. Suyu kesmişler bizim suyu.
Yok su orada, şu yanına gidiyor. Öğlenden sonra bu yanına geliyor Ayşegül.
He, gayrı öğlenden sonra veriyorlar mı?
He. Kesin bağlım.
Vallahi arkadaşlar burada akşam bir kalık yedik. O da vidatlı olmuş. Ocak şeyiydi ya. Ocak yemeği.
He.
Vallahi nasıl lezzetli olmuş.
Ben öyle iyi pişiririm Ayşegül.
Ondan sonra ben de eve gideyim de diyordum. Daha balık kızartayım diyordum.
Ne balığı kızartacaksın, kalık yedirdim ha.
Yine akşam böyleydi arkadaşlar. Bir görseniz konu komşu bir kazan kalık yedik.
Vallahi bizim bura öyle Ayşegül, her zaman öyle. Sen bu iki gündür denk geliyorsun da ondan öyle. İki, her zaman öyle.
İki gündür iyi tek geliyorum ben.
He.
Nasip ya.
Aynen öyle vallahi.
Sen ne ordun, ne yaptın ya başka? Ha, suladın mı havallarını neyi?
Annem sulamış yarısını, yarısı sulanacak.
İş çok mu tarlada?
Çok vallahi.
Diyorum işi bitti gayrı. Sulanacak, suya bindi Ayşegül.
He, bugün patates soktum çıktı mı diye.
Çıkmış mı bayağı?
O da bayağı büyümüş. Şöyle şöyle kaynattım. Pırasayla bir düründüm. Pırasa
Ha.
O da nasıl tatlı oldu vallahi. Bir de balık kızarttım yanına.
Kaç gündür, iki gündür buradan geçiyorum, balığı yemedik. <laughs> Allah Ayşegül.
Bugün kızarttım balığı.
Mevlütcan gel sen çek de ben kolaları doldurayım da ben çıkayım gel. Gel sen çek kızım. Al. Dur dur elini ha. Sallama. Getir. Ayağını otur şuraya da oğlum pasta koyayım da ye.
Otur Ayhan Azat, otur paşam.
Bir. Bir bardakları. Bir bardakları.
Çek kızım şöyle hadi şuraları.
Kağıt hepsini getiriyorum.
Ha bu Mediş ben yemem tıka basa doluyum vallahi.
Al şey. Medine kurabiye koyalım. Getir al şunlardan koy.
Tepsi al gel. Hadi al.
Al Ayhan.
O büyük tepsi al gel. Ondan bir koy. Öyle eline birer vermeyiz.
Öyle arkadaşlar.
Dur tepsi getir.
Ahmet Umut'un bugün doğum günü sevgili takipçilerimiz.
Değerli dostlarım, buyurun gelin sizler de nasip olsun.
Buyurun gelin sizler de. 20 senelik yollardan geldim, uzak yollardan geldim.
Sizler de 20 senelikten sonra Allah'ım verdi.
Çok mu yoruldun? Geldiğin yollara kurban olduğum de.
Al Emine tepsi.
Alın.
Emine şuna koyalım.
Kolalarını içsinler.
Rahat senin bu video çalışıyor mu da?
Emine şuna koy da koyun. Ne dineye de davul.
Getirelim Elisa bakayım.
Emine şuna koy da.
Ha o seninki üstteymiş bak hele.
Üstte benimki.
Benimkinin yan tarafında.
Benimki üstünde.
Maşallah bir.
Şurada ya bizim.
Üstünde Ayşegül.
Siyah koyma içmeyene şondan koy.
Tamam sarı siyah. Hangisinin canınız istiyorsa koyabilirsiniz. Şöyle ben hani ikram yaptım sizlere komşularım.
Onlara.
Hangisini sarı mı içeceksin sen?
Arkadaşlar bu mahalle iyi şenlikliymiş. Ben 2 gündür tek geliyorum buraya bir görseniz cennet mahallesi gibi. <laughs> Rafet bir kazan kalık kaynatıyor.
Seviyor musun burayı?
Bir kazan pancar kaynatıyor. <laughs> Komşular da topluyor vallahi yiyorlar.
Aman aman Ayhan çekme masamıza.
Akşam ben de yedim.
Çatallar yukarıdaydı. Mutfaktan getirin.
Ayhan nerede?
Ne arıyor ne bileyim kopyanı arıyor.
Ha helal oraya girmiş. Masanın altına girmiş.
Şöyle çek. Ha.
Ha ondan da koy.
Çek.
Hatice sarı mı siyah mı istiyorsun?
Ne gördün ne yaptın başka? Ayşegül kola getireyim mi?
Yo ya içmem ben vallahi canım istemiyor.
Niye?
Tıka basa doluyor.
Ne yedin de evde?
Yiyorum ya.
Patates salatasıyla pırasayı mı?
Patates kaynattım. Pırasayla onu yedim.
Pırasayla yedin.
O da vallahi şişirdi iyice.
Öyle işte arkadaşlar, pancardan geldim bu on akşamüstü de doğum günü. Sana kalıp getireceğim unuttum bak. Yarın getireyim.
He. Yarın da unutun.
Unutmam yarın, yarın bitiyor işimiz.
İyi yarın getir.
Yarın başka yere gidelim.
Tamam.
Yarın gidiyor bir güne dinleneceğiz. Yarın getireyim sana.
Onun yaprağını nereye yapak? Şey sarılı mı yaprağı?
He, ama çok bas, kaynar suya çok durutma. Şöyle suyu kaynat çaydanlıkta.
Yumuşayacak he?
Yok çaydanlıkta suyu kaynat, ileğine dök, batır çıkar.
Ona bir şey diyorlar. Pazı dolması mı diyorlar ki?
Ayşe bu yana gel otur. Sarı.
Ona pazı dolması diyorlar he.
Pancar. Ha, o pancar yaprağını şöyle.
Hey.
Çıkma şu tarafa otur bak çekme geliyor.
Gel şuraya çek.
Yo şu burada konuşuyor biz.
Şu yanına otur gel konuşa çekmeyin gel.
Anne İlham annen selam versin konuşsun be. Doğum günü çocuğun anne.
Hayırlı işleri.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz değerli arkadaşlar, değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Buyurun. Ahmet Umut'un doğum pastası kestik bugün. Buyurun siz de gelin yiyin. Arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Nasip size de olsun. Gelin buyurun yiyelim, içelim arkadaşlar.
Azıcık daha dursa kek de olur.
Doğum günü bugün de.
5 yaşına döndü bugün yani arkadaşlar. 4'ü doldurdu bugün. Yarın 5'ten gün alacak. Değerli dostlarım. 4 bitti yani. Torunumun doğum günü bugün. Köyde olduğu için burada yapıyor doğum gününün pastasını kestik. Gelin buyurun.
Koyda olsam olmasın. Çalgıda çaldıracağım ama çalgı bulamadım.
Gelin arkadaşlarım. Var mı diyeceğiniz?
Vallahi.
Sizler arkadaş olduk. Ahmet Umut'u sevindirmek için dayısı burada doğum günü yaptı.
Çevir Ayşegül ablam konuşuyor.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Elime bir tenike alırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar çalgı çaldıracaktım da Ayşegül ablasına ne diyor ilave etti ki deseydin annemgilden gelirken diyor aşağı obadan tenike getirirdim çalardık diyor.
Çalardık.
Bizim orada davul vardı deseydim davulu getirirdim ben. Evin altında var davul.
Ne var?
Benim evin altında.
Ha, davul mu çalacağım?
Ne ya?
Neyse değerli takipçilerim. Komşularımla sohbet ettik.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Allah razı olsun Ahmet Umudumuzun doğum gününe geldiler arkadaşlar. İş dost.
Yalnız bırakmadılardı.
Yalnız bırakmadılar. İşimlerimden, dostlarımdan Allah hepsinden razı olsun.
Şimdilerimden dostlarımdan.
İşlerimden, dostlarımdan sağ olsun, var olsun.
Senden de Allah razı olsun Rafet valla.
Konumdan, komşumdan Allah bin kere razı olsun. Vallahi memnunum herkesten arkadaşlar. İşten, dosttan sağ olun, var olun. Şöyle göstermeye için de tabağa koyayım da videoyu sonlandıracağım.
Hastala diyor beni. Hastala diyor beni.
Para.
İki de kaldım.
Ne? Para mı? Kime? Ha, para. Para vereceğim diyor Ayşegül.
Kim?
Haceremem.
Veririm canım, niye vermem? Ben zaten hazırlıklı geldim.
Öyle mi?
Evet.
Haydi para getir.
Abo.
Getir 200 lira ver şuna.
Hazırlıklı mı geldin Ayşegül?
Herkes buraya hazırlıklı çıktı ortaya.
Amanın.
Abi uçtu gitti şuradan.
Onları al. Diye var.
Tepsinin üstünde var Ayhan, bir tepsinin üstünde de var. Annesi verdi. Neyse değerli takipçilerim. Videomuzu da sonlandıralım. Ayşegül sonlandırıyorum ben videoyu.
Sonlandır.
Hoşça kalın, dostça kalın. Gelmediğine sen de sonlandıralım. Rafet'in kanalında kalın arkadaşlar. 2 gündür sağ olsun.
Var şu ortaya dikil ya.
Ayşegül komşum çıkıyor. Medine neyi? Allah razı olsun işten dosttan. Sağ olsun. Sonlandıralım Medine haydi.
Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Haydi gel.
Abi şuna bak hele kucağım.
Anam ne gezdiriyor onu? Pire gelin lan. Kız pire yok mu Ayşegül?
Yok anam her gün yıkıyorlar.
He.
Vallahi bak.
Anam pire gelir.
Ne
Hayret tertemiz. Abi bak hele kollarında ne olmuş Medine.
Apo.
Abi çekil hele.
Çekil ayağını bir göster ayağını.
Çekil abi Ayhan'ı. Arkadaşlar.
Ayhan'a bakın hele.
Nasıl gezdiriyor?
Onu her gün yıkarlar şampuanla.
Ama git pirene gelin.
Yok ya pire. Vallahi pire yok
Haydin arkadaşlar, değerli takipçilerim, kanalımda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, Allah'ıma emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun, iyi akşamlarınız olsun.
Bir de bana sıra ver yavrum da ben konuşayım. Hani şu gibi ne konuşup duruyorum.
Tamam, haydi. Ben pasta yiyeceğim, sen konuş.
Taramalı tüfek gibi.
Sana bildim sırayı, en çok sen konuş haydi.
Rafet'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğeni, beğeni önemli. Videoyu öne çıkarıyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.